Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Farklı lezzetler arayanlar için harika bir helva tarifim var. Önce şerbetini hazırlamak ile başlıyoruz. Şöyle 200 milimlik klasik su bardağı ile 1,5 su bardağı şeker, 2 su bardağı süt koyuyorum. Ve aynı bardak ile başka bardak bulaştırmadan 1 su bardağı da su koydum. 2 su bardağı süt, 1 su bardağı su olacak şekilde şerbetini ayarladık ve ocağı sadece sıcak hale gelene kadar kaynatmadan ocakta bekletiyoruz, ısıtıyoruz. Ve 50 gram tereyağı kullanıyorum. 1 su bardağı irmik, yarım su bardağı un, 1 çay bardağı da ayçiçek yağı 100 milimlik çay bardağı ile. Ocağın orta bölümüne tavayı, ben tavada yapıyorum. Sizler tencerede de yapabilirsiniz. Tereyağını koyduk, erittik ve üzerine ayçiçek yağı koyduktan sonra böyle çok tereyağı yanmasına gerek kalmadan hemen erir erimez 1 su bardağı irmik ve yarım su bardağı da unu koyuyorum. Hemen gördüğünüz gibi karıştırmaya başlıyorum. Şerbetimiz de ısınmaya devam ediyor. Bu şekilde çok yağlı gibi, yağı aşırı derecede bol gibi görünebilir. Tam ayarında bir helvadır. Kesinlikle ölçülerimi bu şekilde kullanabilirsiniz. Karıştırmaya devam ediyorum. Krem rengi, hatta karamel rengi olduktan sonra şerbetini koyuyorum. Şerbeti de sizin gözünüze çok bol gelebilir. Kesinlikle öyle değil. Sürekli de karıştıralım. Ocağın orta bölümünde ve harlı vaziyette yansın. Şöyle yavaş dikkatlice karıştırıyorum ki çünkü etrafa taşabilir, çalkalanabilir. Dibine tutuyor gibi olabilir. Sürekli karıştıralım. Kesinlikle helvamız toparlanacaktır ve şerbetini tam çekecektir. Çekmeye de başladı gördüğünüz gibi. Karıştırmaya devam ediyorum. Şeker vesaire oranı, her şeyi tam orantılı bir helvadır. Tam ayarlıdır. Kesinlikle tekrar diyorum, denemenizi tavsiye ederim. Helvamızı toparladık. Gözünüze cıvık gibi gelebilir. Zaten o soğudukça tam kalıp gibi oturacaktır. Ocağı da kapattım ve artık ocaktan alıyorum. Şöyle birkaç dakika geçtikten sonra bir çay bardağı tahin ekliyorum.
Ve tahini helvamıza yediriyorum tamamıyla. Birbirine geçsin, özleşsin. Yine gözünüze cıvık gibi gelebilir. Birazdan göreceksiniz. Kesinlikle helvamız soğuduktan sonra, dinlendikten sonra kalıp gibi duracak. Böyle bir pasta görüntüsü şeklinde duracak. Her şeyi ile tekrar söylüyorum. Tam orantılı, tam ayarlı bir helvadır. Tahini helvaya yedirdim gördüğünüz gibi. Kıvamı bu şekilde. Soğuduktan sonra zaten gayet sert bir kıvam alacak. Şöyle ben silikon turta kalıbı veya kek de yapılabilir. O şekilde bir marketten kalıp almıştım. Bu şekli vermek için bu kalıbı kullanıyorum. Sizler dilerseniz hiç kalıpsız da yapabilirsiniz. Kesinlikle kaşık ile şekil verebilirsiniz. Tabağı normal servis tabağına alıp yani dilediğiniz şekli göz zevkinize kalmış istediğiniz şekilde şekil verebilirsiniz. Kalıp kullanmadan bu işlemi yapabilirsiniz. Ve ben Hindistan cevizi serpiyorum. Çünkü ters çevirip servis tabağına aldığımızda hani servis tabağına belki kaydıraraktan koymuş olabiliriz. Yanına gelmiş olabilir. Hindistan cevizi servis tabağında çok daha rahat kayacaktır. Ve ben 3-5 saat dinlendirdim. Sıcaktı. Sıcak olarak tezgahta bekledi. Sonrasında soğuyunca buzdolabında 1-2 saat kadar beklettim. Ve en son sizlere servis tabağına alıp, bakın servis tabağına korken yan tarafına doğru biraz geldi. Ama Hindistan cevizi döktüğümüz için çok daha rahat servis tabağında tam ortalıyorum, kayıyor. Bu şekilde kalıba da yapışmadığını gösterdim sizlere. Çok da güzel, çok da rahat çıktı. Çünkü yağlı haliyle hem tahinli hem içindeki yağlardan dolayı yapışmadı. Üzerine süslemek amaçlı robotta çekilmiş Antep fıstığı ve Antep fıstığı tozu ve ceviz kullandım. Sizler fındık da kullanabilirsiniz veya üzeri tamamıyla boş da kalabilir veya çikolata vesaireyle de süsleyebilirsiniz. Elinizdeki imkanlarla, evdeki malzemeleriniz ile süsleyebilirsiniz. Boş da kalabilir. Zaten boş haliyle ile helvanın kendisi zaten çok lezzetli. Şöyle sizlere yakından gösteriyorum ve bir dilim kestikten sonra iç dokusunu da yine sizlere şöyle yakından göstermeye devam ediyorum. Tabağıma aldım. Bakın bu şekilde helva, yani o cıvıksı kıvamı kesinlikle kalmıyor. Tam da ayarında bir helva oluyor.
Şöyle sizlere tabağımı daha da yaklaştırıp doku testi yapıyorum. Tabii ki afiyetlice bir yandan da yiyorum. Umarım sizler de yaparsınız ve tadını beğenirsiniz. Hem un hem irmiğin bir araya gelmesiyle oluşan harika bir lezzet, harika bir helva ortaya çıktı. Videomun da sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve yapar, özellikle tadını beğenirsiniz. Bana destek amaçlı sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz ki çok daha fazla kitleye ulaşsın sizlerin sayesinde. Değerli görüş ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Sizden ricam like atalım. En önemlisi abone olalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.